Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, şahsım ve Fazilet Partisi grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz bugün burada Başbakan Sayın Bülent Ecevit ve Bakanlar Kurulu ile ilgili olarak verilmiş olan gen soruyu müzakere ediyoruz. Konu hepinizin malumu. Bu çatı altında 3 yılı aşkın bir süredir birlikte görev yaptığımız 116 değerli arkadaşımız demokratik ve yasal haklarını kullanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olağanüstü toplantıya çağırmıştır. Bu talep Meclis Başkanlığı'nca da uygun görmüş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi 13.3.1999 günü olağanüstü toplantıya çağrılmıştır. Ancak Başbakan Sayın Bülent Ecevit bu girişimi bence talihsiz bir değerlendirme ile sivil darbe olarak nitelendirmiştir. Sayın Başbakan birçoğu bu azınlık hükümetine güven oyu vermiş bulunan arkadaşlarının davetini pekala anlayışıyla karşılayabilir. Herhalde bu arkadaşların bize bir söyleyecekleri var diye düşünüp bu davete icabet edebilirdi. Ama Sayın Ecevit'in kendisine güven oyu vermiş milletvekillerini dahi dinlemeye tahammülü yok. Doğrusu <clears throat> onun bu tahammülsüzlüğünü öteden beri bildiğimiz nezaketiyle de telif etmemiz mümkün değildir. Hükümet bununla da yetinmemiş, toplanan meclisin görüşmek istediği yasaların müzakeresini de engellemek yolunu seçmiştir. İmzacı milletvekillerinin meclis gündemine taşımak istedikleri yasaların hemen hemen tamamı bu başbakanın imzasını taşıyan tasarılar olmasına rağmen böylece de buna engel olmuş, böylece de hükümet demokratikleşmenin ve özgürlüklerin önüne set çekmek gibi bir hatalı tavrı inatla sürdürmüştür. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü toplantıya çağrıldığı günden bu yana, gerek bu çatının altında yapılan müzakerelerde ve gerekse çeşitli medya kuruluşlarında yapılan programlarda ortaya konan yorumlar bizce son derece yararlı olmuştur. Bu müzakereler bir yandan partilerimizin demokrasi anlayışını kamuoyu önünde bir kez daha açık seçik görülmesine neden olmuş, öte yandan hukukun siyasallaşmasının hangi boyutlara taşındığını gözler önüne sermiştir.
Biz Fazilet Partisi olarak ilk günden beri tavrımızı net olarak ortaya koyduk. Dedik ki hem meclisin çalışmasına, demokratikleşme ile ilgili yasaların çıkarılmasına evet, hem de hukuki ve demokratik altyapısı sağlamlaştırılmış seçime evet. Ama çeşitli çevreler bizim bu açık ve net tavrımıza rağmen partimizin seçimleri istemediği şeklinde spekülatif haberler yaymaya çalıştılar. Bir yığın ithamlarda bulundular. Ne dediler? Fazilet Partisi seçimlerden kaçıyor. Başka ne dediler? Fazilet Partisi Sayın Erbakan'ı ve Sayın Tayyip Erdoğan'ı kurtarmanın peşinde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 18 Mart 1999 Cumartesi günü yaptığı olağanüstü toplantıda çalışmaya devam kararı vermesi üzerine adeta bir bardak suda kopartılmak istenen fırtınalar ile Fazilet Partisi hedef haline getirilmek istendi. Geride bıraktığımız bir hafta içerisinde yaşanan olaylar ülkemizde zaman zaman siyasetin ne kadar haksız zeminlere kaydırılmak istendiğinin acı bir örneği olarak karşınızda durmaktadır. Bunun içindir ki Fazilet Partisi adına aşağıdaki hususların bir kere daha ifadesini gerekli görüyorum. Fazilet Partisi'nin demokratikleşme, Türk Ceza Kanunu'nun 312. maddesi ve Siyasi Partiler Kanunu ile ilgili istekleri yeni değildir. Fazilet Partisi'nin bu istekleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeniden çalışmaya başlamasıyla ortaya çıkmış da değildir. Fazilet Partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeniden çalışmaya başlamasına, bu yolda yeni fırsatların doğmasına vesile olabileceğini düşünmüş ve bunun için yeniden çalışmaya devam isteğine destek olmuştur. Ortada kimsenin yadırgayacağı, yadırganması gereken bir husus da yoktur. 2. Fazilet Partisi'nin isteklerinin yerine getirilmesi için seçimlerin ertelenmesine de gerek yoktu. Bugünkü hükümet ve onu oluşturan siyasi partiler bloku, Fazilet Partisi'nin bu noktadaki isteklerine evet demiş olsalardı, geride bıraktığımız haftalar içerisinde çok önemli mesafeler alınmış, hatta bu isteklerin çok önemli bir bölümü ikmal de edilmiş olurdu. Fazilet Partisi'nin 312 ile ilgili talebi bu maddenin tamamen ortadan kaldırılması doğrultusunda da olmamıştır. Esasen 312 ile ilgili değişiklik çalışmaları, bununla ilgili yasama faaliyetleri çerçevesinde belirli bir noktaya da gelmiştir. Şu anda hükümet önünü açsa kendi hazırladığı 312. madde değişikliği mecliste yarım saatte yasalaşacak noktaya gelebilir.
Yine Siyasi Partiler Kanunu'ndaki değişiklik ise Fazilet Partisi için de ama onun dışında bütün partiler için de önemlidir. Burada yapılacak olan 1995'te gerçekleşen anayasa değişikliğine paralel değişiklikleri siyasi partiler yasasında da gerçekleştirmektir. Bu yapılmadığı için ortada büyük bir hukuki boşluk vardır. Bu hukuki boşluk siyasi partilerin kaderleriyle ilgili olan boşluktur. İşte bu boşluk bulunduğu için kimi partiler meydanlarda vatandaşı tehdit etmeye kalkışmakta, oy verseniz de falanca partiler kapanır gibi son derece çirkin oyunlara başvurmaktadırlar. Böyle bir ortamda yapılacak seçimin kime ne faydası olacak? Bu arada Sayın Genelkurmay Başkanı'nın nerede ve nasıl söylediği de pek anlaşılamayan bazı sözleri üzerinde de durmak istiyorum. Sayın Genelkurmay Başkanımızın bu sözleri de maksatlı bir sömürünün aracı haline getirilmek istenmiştir. Sayın Genelkurmay Başkanı seçimlerin ertelenmesinin karışıklıklara yol açabileceğinden endişe ettiğini söylemiştir. Söz konusu olan bir olasılıktır. Doğaldır ki kaosu hiç kimse istemez. Ancak ortaya konulan bir ihtimale karşı duyulan endişedir. Eğer seçim ertelenecekse bu iradeyi ortaya Türkiye Büyük Millet Meclisi koyar. Bu yolda karar verirken herkesin düşüncelerini ve endişelerini göz önünde de bulundurur bu meclis. Ancak o kararı o verir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vereceği karara da hiç kimsenin de itirazı olmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet'in de demokrasinin de özüdür, özetidir, ruhudur. Bu noktada bir ihtilaf olması mümkün değildir. Sayın Genelkurmay Başkanı da dahil hiç kimsenin bu konuda farklı düşünmesi de mümkün değildir. Acı ve ibret numunesi olan bu beyan değil ama böyle bir beyanı meclis iradesinin karşısına koymaya yeltenen bir takım işgüzarların ortaya koydukları gaflettir, gayretlerdir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, aradan geçen şunca zaman Fazilet Partisi'nin tavrıyla ilgili iddiaları geçersiz kılmıştır. Fazilet Partisi seçimden kaçmaz. Biz seçimden niçin kaçalım ki? Asıl seçimden kaçmak isteyen sizlersiniz. Her şey aziz milletin gözleri önünde cereyan ediyor. Miting meydanlarında hemşerim Mahsun Kırmızıgül olmasa çıkacak cesaretiniz yok. Adam bulamıyorsunuz miting meydanlarında. Kim seçimden kaçacak? Bu meydanlara çıkıp da siz ne anlatacaksınız Allah aşkınıza? Önce ANAP'lı arkadaşlarıma sormak istiyorum. Siz ne anlatacaksınız? Biz sağın büyük partisi olarak, Merkez Partisi olarak Türkiye'yi yönetme cesaret ve yeterliliğine sahip olamadığımız için 60 milletvekillik DSP iktidar verdik diye mi anlatacaksınız?
Hem millet size niye oy versin ki? Nasıl olsa toplayıp gelecek, nasıl olsa toplayıp gelecek ve yine alkışlar arasında Ecevit'e takdim edeceksiniz o oyları. Siz kendi partinize mi Allah aşkınıza miting meydanını yoksa Ecevit'e mi oy talep edeceksiniz? Bunu gerçekten merak ediyorum. İktidarlarınız dönemindeki zam, zulüm ve kıyımları anlatarak mı milletten oy talep edeceksiniz? Yoksa siz kapatılan İmam Hatip okulları, kilit vurulan Kur'an kursları, üniversite kapılarından saçları başları yolunarak uzaklaştırılan başörtülü genç kızları, şiir okuduğu için mahkum edilen belediye başkanını anlatıp milletin sizin alkışlayacağını mı zannediyorsunuz? İşte meydan, işte sandık. Hep birlikte göreceğiz. Bütün bu görüşmeler boyunca sizin, benim de içtenlikle katıldığım bir ifadeniz oldu. Dediniz ki millet seçim istiyor, doğru söylediniz. Evet, millet seçim istiyor. Ama millet altyapısı oluşturulmuş, demokratik altyapısı oluşturulmuş seçim istiyor. Neden bu seçimi istiyor? Mevcut hükümete ve onun destekleyicisi partilere soruyorum. Millet niçin seçim istiyor Allah aşkınıza? Millet sizden kurtulmak için seçim istiyor. Gayet tabii seçim istiyor. Kendisini bunaltan ekonomik politikalarınızdan kurtulmak için seçim istiyor. Millet bu baskıdan, bu zulümden kurtulmak için gayet tabii ki seçim istiyor. Esnaf, evet esnaf seçim istiyor. Çünkü siz esnafa kepenk kapattırdınız.